Bir ana ve duygular paramparça Birkaç dost yüzünden parmak sık Yürek dolu sevgilerle el er açtık biz Allah'a Hakim amca sen söyle adaletli bu bizlere 17-18 yaşında dop dolu ümitlerle Yalnızlığa hükmettiniz karanlık bir ülkede. Allah görüyor yukarıda dostum asla besele olsan benimle birlikte yürür gökyüzü Kapıdan girdiğin yüzünde tart duvar ve talargı insanı soğuk lanca örtüsü Mahkumları yazmışım unuturum ben siler atar Ben yok en kaç kişinin koynunda yatmışsın Dost ben de ayyali ben Gerçek sanmışım 啊。